Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Dünya birincisi Adonis'le birlikte şu an 5'e 5 oynayacağız. Yanımızda Izana var. Bir 15.000 kupaya kadar getirmiş, hatta 16.000 olacak. Adonis'e bakalım. Dünyada şu an 124.360 kupayla birinci sırada ve odada Adonis kardeşim, Izana ve iki tane daha oyuncu var. Onları pek tanımıyorum. Hadi bakalım, maça girdik, başlayalım. Oğlum oynattı lan oğlum, daha ilk maçtan oyun mu atar? Allah kahretsin. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Çabuk çabuk oğlum, oyuna gir. Oyuna gir. Çabuk çabuk. Oğlum ilk maçtan nasıl patlarız lan? Çabuk. Allah cezasını versin. Tamam abi, ne yaptım? Ultiyi bot doldurmuş biraz. Bizde de abi yanlış aksesuar var bu arada. Doğrusunu almam lazım. Eyvah eyvah eyvah. Adam geliyor. Abi son anda ultiyi attım. Son anda ultiyi attım. Umarım ölmem. Pardon, o adam nasıl o şeyden kaçtı? Abi çok garip ve saçma. Ondan kaçmaması lazımdı bu arada. Hala burayı spamlıyor. Hala burayı Adonis güzel gol attı. Güzel, tamam. Botun eşekliği yüzünden biraz sıkıntıya düşmüş olabiliriz ama toparlayacağız. Bekle abi, bekle. Ya o işleri geçiyorsun kardeşim, o işleri geç. De Bruyne pası geldi oradan. Abi De Bruyne'nin pasından attım bir tane ben. Gitti o. Nice. <laughs> Çok güzel, ilk maçı güzel kazanmayı başardık, harika. Ben yine diğer aksesuar alsam daha iyi olur bizim için. Aa vay be. Yargı ve diğer oyuncular sağlam oyuncularmış. Şimdi hemen abi, hemen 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 çabuk abi aksesuarı. Hemen abi şunu al, artı bir Zarsurt Partburt. Abi çek şuradan abi Athena Piper'ı. Manyak gibi hazır veriyorlar zaten sürekli oynadıkları için bu <laughs> modu da. <laughs> 5 ve 5. Hadi bakalım. Oğlum Adonis'i kapattık ama şöyle tutayım abi ben. Heh. <laughs> Güzel. Hadi maça girelim. Evet, ikinci maçla birlikteyiz. Hadi bakalım, let's go. Bu arada videoyu beğenirseniz bunun bir sonraki yine gelir. Yine oynarız böyle. Ben yine odaya girerim. 3v3, 5v5 fark etmez. Ama yeter ki video beğenilsin. Bir tane aksesuar bıraktım boştan abi. Adamları korkutmak için. Taciz ateşlerinden bir tanesi. Bir aksesuar daha dolu. Diğerini de attım abi. Ama nasıl öldüğümü görmedim ben. Şimdi bir aksesuar daha. <laughs> Kaç tane baz var lan? Kaç tane baz var bu oyunda? Sal beni. Nice. Çok hızlı maç bitiyor ya. 2 dakika 2 saniye kala. Süper. Hemen abi sonraki maç. Hızlı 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 hızlı. Ve bu arada Izana B'yi kaç yaptı abi? 16.000 yaptı. Vay canına. Let's go. Güzel, 2-0. Nice. Almayı başardık. Harika. Evet, bu maçı da bitirmiş olduk. Kazanma serisi. Oo, iyi gidiyoruz. Hemen abi bir sonraki maçla devam. Bas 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 bas, hemen karakteri değişelim abi. Evet, bir sonraki maçla birlikteyiz. Hadi bakalım kimler geldi. Beri görüyoruz. Surge görüyoruz ama Surge abi sen kimden seviye kasacaksın burada? Aşamalı bir oynayan bir kişi var sadece, o da Gümüş. O da Gümüş. Hemen abi aksesuara bastım. Tabii ki boşa gitti. Dur dur, aşağıdan geliyor olanlar. Bir aksesuara da bastık, bu sefer tuttu.
Çok iyi. Bir. Şu son mermi bak nasıl öldürdüğünü gördünüz mü? Son mermi lan. Tamam, harika gidiyoruz. Maçlar hızlı bitiyor zaten. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. YouTube. Adonis'in kanalını açıklamaya koyacağım. Canlı yayında oynamaya başlayacak. Oynamıştı. Yine oynayacak. Hatta şu an belki bu videoyu izlerken oynayabiliyor olabilir. Adonis yukarıda attı golü. Nice. Bu maç da bitti. Hemen bir sonraki maça geçelim. Hızlı abi. Hızlı hızlı hızlı. Bum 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 bum. Bak biz bile abi ne kadar? 1042 yaptık 1000'den. Hemen 42 kupa. Kupa kutusu doluyor mu abi? Dolsun, 13.000 yapacağız. Let's go. <laughs> Güzel. Bu maç da bitti abi. Çok hızlı maçlar bitiyor. Hızlı hızlı böyle biraz daha zor maçlar olunca onları özellikle koymaya çalışacağım sizler için. Bir de Falcı Piper'ı aldım. Bir de Falcı Piper'la oynayayım. Ondan sonra başka bir karaktere geçeceğim. Belle olabilir diye düşünüyorum. Belle iyi olur. Hesap.com.tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. 268 liraya PES alabilir. 383 liraya Brawl Pass Plus, 33 elmas 76 lira. Satın al dedikten sonra ürünümü 3 dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. Bir maç daha başladı. Bakalım bunlar da yok Master. Yandaki yıldızlar, vay canına yıldızlar be. Bir aksar attım aşağıya, tutturduk. Güzel. Bir daha tutturursam hiç gerek yok abi. Şöyle aşağıya oynayalım. Yukarıya doğru geçtik. Bir tane tuttu. Bir aksesuar daha bastım. Harika, çok güzel. Raiden golü attı yukarıdan. Nice. Şimdi bir aksesuar daha bastım. Öldür abi, öldür öldür öldür. Çok güzel, çok güzel. İyi gidiyoruz. Dur dur, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniyenizi rica ediyorum. Gol gelir mi? Gol geldi. 30 saniye olmadan gol geldi. Karakteri değiştirelim. Daha etkili bir karakter alalım. Piper da gayet güzel. 7 oldu kazanma serisi. Hemen abi Piper'a Bell'e geçelim hızlıca. Gelsin Bell, Bell, Bell. Bell'e geçtik, şimdi Bell'le oynayacağız. Bakalım Bell'le neler yapacağız. Biraz Piper, biraz Bell'e, biraz ondan, biraz şundan. Hadi bakalım ortalık karışsın. Birkaç elde Mandy alırım belki. Mandy kendi. Let's go, let's go. Artık harika, güzel, aşağıdan da gol atmayı başardık. O beni öldürdü ama biz gol atmayı başardık. Belle ile oynadığımız ilk maçı kazandık ve kupa kutusu da dolmaya devam ediyor. Hemen başka bir karakter alalım oradan. Sarmaşık Belle. Altın eli Belle olsun. Yapıştır. Yapıştır abi. Bum bum bum. Bu arada Maisie 9000 kupa. B 16.000. Raiden 2900. Adonis 1400. Ben de hazır vermişim. Kim vermemiş? Hazır verin. Let's go. Ve son maçla birlikteyiz. Bakalım rakipte ne var abi? Güzel, iyi savaşlar görüyoruz. Hadi bakalım. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane şöyle tutturduk mu? Güzel denk geldi. O Colette niye aşağı inmiyorsun? Lan Colette aşağı in. Dur, bazı çıkılı orada. Güzel tutturduk. Harika. Bir tane daha bıraktık boşluğa. İyi gittik. Şurayı ben mi kırayım? Köşeye möşeye attık. Oğlum nasıl da denk geldi orada? Bekliyorum bekliyorum. Çok gitmeyelim abi. Çok gidersek sıkıntı olabilir.
Ya bırak bu işleri. Tamam, çok iyiyiz abi. Aşağılardan, aşağılardan, yukarılardan. Geliyor, geliyor, geliyor gelmekte olan. Tamam, nice, nice. İlk gol atmayı başardık. Şimdi ikinci gole doğru gidiyoruz. Süperim dolarsa çok şahane olabilir. Çok şahane olabilir değil, oldu zaten. Baya baya şahane oldu ve İzan'a da golü attı. Nice. Son maçla bu işi bitirdik. Dünya birincisi Adonis'le bayağı bir maç attık. Görmüş olduğunuz gibi takım bu şekilde. Lan oğlum 6'ya 0 oynamışım lan. Oğlum yapıştır. <laughs> Güzel. Kupa kutusunu da doldurduk. Güzel oldu bizim için. Adonis tekrardan gösterelim. Dünyada bir numara 124.000 kupa. Liderlik tablosunu da şöyle gösteriyoruz. Adonis 124.000 kupa. Kulübü de zaten birinci sırada. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şimdi Adonis VS atarken şimdi bak sen de oğlum köpek gibi oynuyor lan.
Yok abi.
Şimdi kardeşim takipçilere nasıl bilgiler vermek istersin?
Yok abi.
Mesela VS atarken neye dikkat ediyorsun kanka?